Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Anafartalar Çarşısı Tadilat Projesi Yapım İşi İhalesi 5366 sayılı kanuna göre yapılacaktır. Anılan iş için 7 adet firmaya davetiye gönderilmiş olup komisyona 2 adet teklif zarfı sunulmuştur. Sunulan zarfların idari şartnamenin 22. maddesine göre uygun olduğu görülmüştür. Teklif zarflarının alınış sırasına göre Özgehan Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, CYL İnşaat ve Ticaret AŞ. Özgehan Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin idareden doküman satın almadığı için teklif zarfı açılmadan geri iade edilecektir.
Teşekkür ederim. CYL İnşaat ve Ticaret AŞ'nin teklif zarfından teşekkür mektubu çıkmıştır. İhale sonuçları düzeltiyorum. Tebligatta firmalara bildirilecektir. Teşekkür ederim.